Bunu size söylüyorum. Ne iyi ettiniz? Bu güzel mekan için burada başta başkanımız olmak üzere birbirini seven insanlar olarak toplandık. İnşallah hayırlı olsun. Bir dua yapalım. Onun sonrasında değerli başkanımız da açılışını inşallah yapacaklar. Evet. Buyurun. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya Rabbel alemin. Sana sonsuz sayıda hamdü senalar ediyoruz. Hamdlarımızı, şükürlerimizi kabul eyle. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselama kainatın sayısı adedince salatu selam olsun. Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselamın şefaatine cümlemiz nail eyle ya Rabbi. İlahel alemin. Bugün burada mekanını açmış olduğumuz kardeşimizin bu mekanını hayırlara vesile eyle. Kazançlarını bereketli eyle ya Rabbel alemin. Ayet-i kerimende buyurmuş olduğun Estağfirullah, Bismillah, ticareten len tebur, kazanılmış, kabul olmuş bir ticaret olarak ticari hayatı içerisinde o sıra mazhar olanlardan eyle ya Rabbel alemin. İlahi bu mekanı açan kardeşlerimizi ve hepimizi dünya ve ahiret hayatı içerisinde aziz olanlardan eyle.